Haftanın birincisine. Haftanın birincisi hem on beş bilezik kazanacak hem de çeyrek finale kalma hakkı kazanacak. on beş bileziği alıyorum. Sen bak. on beş bilezik. Mutfak Bahane en çok altın kazandıran yemek yarışma programı ama sadece hak edenler bu altınları kazanacaklar. Bakalım bu hafta on beş bilezik kimin olacak ve kim çeyrek finale kalma hakkı kazanacak? Yarışmacılarımızdan biri bugün on beş bilezik kazanıp çeyrek finale kalacak. Söylüyoruz. Hadi söyle, sen söyle.
Seda.
Ve Gamze!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane.
Tebrik ederim. Koca bir hafta boyunca Gamze'ler elli beş puan kazandı. Sedalar da elli beş puan kazandı. Zelişler sadece elli bir puan aldılar.